Aydın Türkiye'de potansiyeli en yüksek illerden bir tanesi. İncirinden kestanesine, kar helvasından körüklü çizmesine sayısız üründe coğrafi işarete sahip. Çilek, domates, mısır, patlıcan, nar gibi onlarca ürünün üretiminde ilk sıralarda. Peki Aydın'da çok daha iyi işler başarılabilir mi? Evet. Aydın tüm dünyada marka bir il haline gelebilir mi? Çok rahat. Aydınlıların cebine daha çok para girebilir mi? Elbette. Ama son 20 yıldır Aydın'da verimlilik düşüyor. Üreticinin geliri azalıyor, tarım alanları yok oluyor, işsizlik artıyor, büyük atılımlar yapabilecek Aydın maalesef yerinde sayıyor. İYİ Parti iktidarında Aydın o yüzden hak ettiği değere sahip olacak. Aydınlılar da hak ettiklerini kazanacaklar. Nasıl mı? Çiftçiyle, sanayiciyle, esnafla birlikte çalışarak. Gelin anlatalım. Son yıllarda tüm çiftçiler gibi Aydınlı çiftçiler de adeta bir borç döngüsünün içinde. İYİ Parti iktidarında tarıma özel düşük faizli, uygun vadeli kredi araçları getirerek çiftçilerin bu borç döngüsünü kıracağız. Aydın'da onlarca üründe coğrafi işaret olmasına rağmen bu ürünlerde verimlilik konusunda istenilen seviyede değiliz. İYİ Parti iktidarında incir, kestane, sofralık zeytin gibi ürünlerde aynı zeytinyağında olduğu gibi tescilli ürün teşviği vereceğiz. Çiftçilere rahat bir nefes aldıracağız. Yalnızca tarımda değil sanayide de Aydın yıllardır geriliyor. OSB'ler dolmak üzere. Demiryolu kapasitesi düşük. Karayolları yetersiz. İşte İYİ Parti iktidarında demiryolu kapasitesini arttıracağız. Yüksek hızlı tren ve lojistik durağı koyacağız. Tarım arazilerini yok etmeyen ihtisas OSB'leri ve butik OSB'leri açacağız.